Muhammed Sait, bakabilir misin bana?
Ne?
Nereye gidiyoruz?
Parka.
Evet.
Tavşan çekmeye.
<laughs> Tavşanla beraber video çekmeye gidiyoruz.
Evet. Anne.
Efendim oğlum.
Bir şeyin evde çekmiştik bu defayı mı bu çektiydi?
Tekrar çekelim, olmaz mı?
Evet. Ben çekemiyorum.
El sallar mısın oğlum? Muhammed Said. Görünmüyor. Oho, kaza yaptı. Gel çabuk arabanı kurtar. Bir şey var mı arabanın?
Yok. Ben yemin yapacağım.
Yeniden mi yapacaksın?
Anne, beni şaya.
Öyle miydi?
Evet. Ya ya.
Söyler misin tekrar?
Evet.
Anneciğim beni sallaya.
Anneciğim beni şayabilir misin?
Tabii ki istersen hemen sallarım. Muhammed Said.
Ne?
<laughs> Arkadaşlara bir şey demek ister misin?
Hayır.
Evet. Oldu mu bu şimdi? Sana yakıştı mı? Şimdi hoplayabilirsin.
Anne de. Anne dinleyebilir misin?
Tamam.